Nail, el sallar mısın buraya? Salla, güzel salla. Kendi kendine oynamaya çalışan bir çocuk. Yazın sonunda deniz keyfi. Bu da merhaba ben. Vlog e, sözü vermiştim sizlere ama vlogu bir türlü çekemiyordum maalesef ki. Zamanımız olmadığı için. Ee, emler bitmez. YouTube'daki takipçilerime ne anlatacağımı bilmediğim için yaptığım işle alakalı tam hakim olamadığınız için şu an şurada ne söylesem onu bilemedim. Çok yoğun bir hayat geçiriyoruz. Ee, buraya sadece dinlenmek için ve mesaj siparişlere girmek için geldiğim için nasıl göründüğümü şu an hiç bilmiyorum. Ee, böyle bir burada başlatmak istedim ya. Burada Bismillah diyelim dedim sizlere. Beni izlemek isteyen ve dinlemek isteyen o kadar çok insan var ki. Canlı yayın yaparken görüyorum. Hep söylüyorlar. Ben de sizi çok seviyorum bu arada. Bunu unutmayın, tamam mı, hiçbir zaman. Kendimin nasıl göründüğüm hakkında hiçbir fikrim yok. Hiç. Burada oturuyoruz. İşte elimde cihaz. Mesajları cevaplıyorum. Dinlenmek adına. Ee, bu ay dolunay tutulması olduğu için enerji patlaması yaşıyoruz hepimiz. Hepimizde bir baş ağrı. Ee, bilinmedik işte baş ağrıları, halsizlikler, yorgunluklar. O yüzden dedim ki hadi Harun, sahil kenarına, biz biliyorsunuz Bodrum taraflarında oturuyoruz. Sahil kenarına gidelim. Ayaklarımızı kuma koyalım ve enerjimizi boşaltalım. Siz de deneyin. Hiçbir yere çıkamıyorsanız, hiçbir yere gidemiyorsanız bari, bari küçücük de olsa bir kum getirin bir yerden, ayaklarınızı koyun ve enerji boşaltımı yapın. Hatta bunu üç güne bir yaparsanız sizin için daha iyi olur. Enerjiye, evrene ve çekim yasasına çok inanan bir insanım. O yüzden Harun ne tarafa gitti bir bakar mısınız? O yüzden hep elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Harun çekeyim mi size? Tam görünmüyor ama netlemesi yok. Ama bomboş zaten. Sabahtan beri doluydu. Bayağı bir insan vardı. Ya bayağı bir dediğim de on kişi anca. Yani ya sezon kapandı artık. Sakinlikler bizi bekliyor. Çok geldik biz. Hatta şu çamın orada oturduk kızlar. Şu çam var ya, orada oturduk altında. Hamaklar kurduk. Çocuklarla birlikte oturduk. Ondan sonra işte eltimlerle birlikte geldik. Oturduk. Bu sefer orada oturamadık çünkü iki tane beyefendi vardı motor üzerinde, rahatsız olmasınlar diye biz de burayı tercih ettik.
Öyle. Deniz feneri var şurada. Biraz sonra oraya gitmeyi düşünüyoruz. O da hava kararınca. Harun.
Efendim.
Merhaba.
Merhaba.
Yeni vlogumuz hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Herkes çekmemizi istiyordu ama biz bir türlü zaman bulup da çekemiyorduk.
Evet.
Aslında çok şeyler yapıyoruz. Çok yerlere gidiyoruz. Bir sürü maceralarımız var. Ama bir türlü yapamadığımız şeyler.
Aynen.
Çekemediğimiz şeyler pardon. Kilometre koşuyor mu?
Koşuyor.
Nail'in koşması.
Taşa kadar.
Çok planlı yaşayarak vloglar çekmek istemiyoruz arkadaşlar.
otuz altı saniye, otuz altı saniye.
Günlük anlık anlarımız hem buraya anı olarak kalsın. Hem de bizim yaşadığımız şeylere sizlerin de şahit olmasını istiyorum. Görmek istiyorsunuz çünkü. Tabi aralarda konuşma videoları da çekeceğim. Birçok hem de. Açılma kapanma süremle alakalı işte vesaire birçok şey soracaksınız bana. Hatta taşlayanlar da olacak, bunu biliyorum. O yüzden onlarla alakalı açıklama videosu gelecek. Kesinlikle gelecek. Neden? Niçin? Neden mi YouTube'u bıraktın? Vesaire vesaire. Evet.
Bunu alamam baba oradan
Gün batımına doğru hazırlanıyoruz. Gün battı gerçi de arkadaşlar. Bayağı bir battı hem de. Hazırlanmaya karar verdik çünkü eve gidelim. Geç oluyor. Nail de üşüyecek. Nail'e havlu bile getirmemişiz biliyor musun? Aa, bunu, bu tek sahibi yok mu?
Ne?
Şunu getirip buraya bırakmışlar.
Hayır, o bak diğer villalarda kalıyor.
Emin misin? Güzelliğine bakar mısın? Gel pis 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 pis.
Ana. Anne kaçacak kaçacak.
Kaçmaz. Gel pis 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 pis.
Hayır. Babişko.
Sevsene bir, sevdirecek mi bakayım mı? Ev kedisi mi değil mi?
Bekle koklasın.
Bir bak. Ne olduğuna.
Hayır.
Ama anne yumuşacık tüyü.
Şeyi var, o yüzden o ev kedisi. Evet. Benim size bahsettiğim ormanı yok etmişler dediğim yer burası ve gerçekten çok kötü görünüyor. Yani şuradaki villaların işte evleri gö-, şey, deniz görmesi için mi? Ya da domuz saldırısı oluyor buradaki oturanlara. Domuz saldırısı olduğu için buradaki ağaçların hepsini maalesef kesmişler. Bunlar deniz feneri. Buraya taşınmayı düşünüyoruz ama arkadaşlar bilmiyorum tabii ki. Ve izlediğinizde siz de karar verirsiniz. Giderken çekeceğim biraz. Şimdi biz hep yukarı çıktığımda göstereceğim. Çamın olduğu yerde, şu büyük çam var ya, çamın olduğu yerde oturuyorduk. Göstereyim size de.
Bu yokuşa çıkmak çok zor. Şurası. Şu ağaçların yoğun olduğu yer var ya. Hepimiz orada oturuyorduk. Her geldiğimizde de oraya da mesken kuruyorduk. Deniz sesi çok güzel değil mi?
Evet.
Ceketimi arabadan almadığım için soğuk. Soğuk. Böyle ineyim dedim. Ben yaz boyunca denize geldim ama ben girmedim hiç. Ne oldu? <laughs> Bizi havlu unutup bize gülmeyin, tamam mı teyzelere? Havlu unutmuşuz biz.
Açacak mısın sen bunu?
<laughs> Açtın mı? Çantada mı?
Çantada.
He. Al canım.
Kolum yoruldu ya.
Benim de.
Koy, koyuyorum.
Ben hele beni hiç sorma yani.
Ne babacığım?
yedi yirmi dört saat kendi, sizi kendimle her yere götüreceğim. Götürüyorum. Karar verdim. Hoppa. Arabanın içi çok karışık.
Ben bana yere bir
Düzenlenmesi gerekiyor.
Ben makinede bir gel
Bu arada benimle alakalı anlatacağım o kadar çok şey var ki size. Bölüm bölüm anlatacağım.
Bunu alsana arabandan.
<coughs> Yavaş canım. Bir yerde bir kesinti de vardı aslında. Ormana şey toplamak için gitmiştik. Telefon falan kaybolunca onu öyle kaldı yarıda, moralim bozulmuştu.
Altına at, altına çökmüş.
Yiyecek mi?
Çekme hevesim gitti. O an başlamıştık aslında YouTube ama
Ha? Evet.
bu sefer edit yapmadan atacağım. Gerek yok abi. Birçok YouTuber izliyorum ve edit yapmadan atıyor cidden. Gerek var mı sizce? Heh.
Dur dur burayı. Giyineceğim.
Tamam sen
Sen giyin anneciğim. Yavaş. Malzemeleri de şey ama önü arka kapı açıldı mı?
Açık açık.
Ceketimi hemen giymek istiyorum ve dua ediyorum. Allah'ım lütfen ceketim arabadadır.
Ha,
Yok. Eyvah. Harun ceket yok.
ben sana dedim sen alacağım dedin, aldım almadım bilmiyorum.
Ama ben sana dedim sen görmen lazımdı ya. O ceketim çok güzeldi. Ben hiç giymedim ki onu. Arkadaşlar hiç giymedim.
Nail bakıp gelsin mi iki dakika bir?
Baksa da almışlardır onu çoktan. O çok yeniydi ve güzeldi. Çok güzeldi.
Böyle gideceğim artık. Gelirken görürdük zaten orada olsaydı.
Sen baktın mı gelirken?
Bakmadım.
Ee nasıl göreceksin?
Geçti artık. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun.
Oğlum kimse almamıştır, orada duruyor.
Işık çok yetersiz şu an. Buraya bir tripod yerleştirmemiz lazım bu arada. Tripodsuz olmaz. Tüh. Hayır, gerçekten bakmaya mı gideceksin?
Baksın iki dakika, ben beklerim.
Boş ver ya, önemli değil o kadar.
Oğlum
Gittiyse gitti artık yani. Almışlardır onu.
Bekleyin beni.
bekliyoruz oğlum, sen git.
Biliyorsun değil mi oturduğumuz yeri?
Efendim?
Oturduğumuz yeri biliyorsun.
Biliyorum.
Kapıyı kapatsaydın ya çocuğum.
Bir tane film vardı. Filmde şu kendimi görüyor muyuz? Aynen. Filmde şey vardı bir tane. Neydi onun adı? Ben bacaklarımı uzatmadan asla rahat edemiyorum. Ee, İncila filmi vardı ya. Neydi onun adı be? Aklıma gelmedi. O filmdeki kızın ceketinden. Kolları kısa değil uzun ama çok beğenerek almıştım. Evet, Türkiye'nin tek derdi şu an Esma'nın ceketi ve kayboluş. İnşallah oradadır. Üzülürüm yoksa birazcık. Birazcık üzülürüm. Çok kaybettiğim şeyler için üzülmem. Oradaysa orada, orada değilse değil. Yapacak bir şey yok yani. Ne yapalım? Işığı aç. Süpersin. Süpersin. Teşekkür ederim. Işık, evet, çok güzel oldu şu an. Benim aklıma gelmedi. Senin çoraplarını giydim ayaklarım üşümesin diye.
Evet.
Çorapların bu arada delikmiş.
Paramız yok ki.
<laughs> Çorabı delik. Çorabı delik. Delik çoraplı.
Kiraz mı?
Delik çoraplı. Seni ömür boyu dalga geç. Yapacak bir şey yok hacı abi. Kim bilir nerede derildi. Ben terlikle geldiğim için giymeme gerek yoktu beyefendi. Buraya taşınacağız biliyorsun değil mi? Manifestledim.
Şu azıcık aynanın ucuna tut.
Ve bir sürü kiralık daire çıktı.
Aynanın ucuna.
Bir sürü.
Ucu ucu dış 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 içine.
Mesajlara yetişmem lazım. Yetişemedim bugün. Burası yazlık bir bölge. Ve oturabilecek o kadar elit bir yer ki. Ben çok istiyorum. Benim hayalimde zaten. Manifestledim ve gerçekleşecek. İnanıyorum.
Giderken de size göstereceğim. Çok sakin, çok oturulması gereken bir yer. Yazlık bölgesi zaten, deniz kenarı her yer. Gemiler falan var. Giderken göstereyim ışık yettiği kadar. <sighs> Bayağıdır aklımda ama üstünde çok çalışmıyorum açıkçası. Domuz geçiyor, bakar mısınız? Evet. Yakaladık mı? Yakaladık. Çok güzel yakaladık hem de. O sahilde milyonlarca domuz saldırıya, yani saldırı yapıyor. Ben bu arada domuzdan korkmuyorum. Ama birçok insan korkuyor da korkmuyor da, alışmışlar. Bu sahile çok e, yüzmek için gelmiyorlar aslında ama kafa dinlemek için birebir bir yer. Neden derseniz domuz istilasından kaynaklı oluyor bu. Kim arıyor? Birisi arıyor. Severek. Ceketimiz yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Yapacak bir şey yok. Giymeden, hiç giymeden. Olsun, nasıl bir şey bu işler ya. Bir şey alırsın başkasına nasip olur yani. Çok şarjım az. Burayı da size göstereyim. Oturmak istediğim yere yorum yapın.
Ay, ay.
Şöyle kısa bir yolculuk yapalım birlikte.
Beni gösterme.
Ya.
Seni zaten göstereyim. Çok meraklılar sanki seni görmeye ya.
Deniz halimle kötü çıkıyorum ben.
Tamam, saçlarını yaparsın.
Beraber çekeriz.
Burada yazlık bölgeler var ama ben böyle tarzda değil tabii ki de. Böyle istemiyorum. Kısa kısa keseyim ki şarj çok az gerçekten de kızlar. Ben Didim'de yaşadığımız için her canımız sıkıldığında mesela böyle sahil kenarına geliyorduk.
Burası,
Gemiler yoktu ama gemilerin olduğu yer uzaktı. Mesela burada hep gemiler var.
burası şey aşkım, e, Güllük sahili, yani merkezi yerdeki sahil.
Evet.
Şey sen söyle. Şurada çay bahçeleri falan var bize solda.
Evet.
Burası liman, yani küçük liman. Büyük liman diğer tarafta.
Bu videoyu belki Eltim de izler. Ee, onu bugün buraya çay içirmeye getirecektim ama misafiri var. Gezmeye getirecektim yani. Dün o yüzden aramıştım. Ama söylemedim. Belki videodan duyarsın. Yani şöyle karışık şeyler falan var işte. Çok sakin ve nezih bir yer yani, anlatabildim mi? Canın sıkıldığında böyle bir sahil kenarına çıkıp da hemen oturabileceğim bir yerde e, ben oturmak istiyorum. Buraya çok uzak değiliz. Hemen bir on beş yirmi dakika kadar uzağız ama e, burası olsa bizim için daha güzel olur diye düşünüyorum. Ana bölge burası kızlar. Şöyle kalabalık e, şehrin, biz çıkıştaydık.
Girişi burası.
Giriş burası. Şöyle yukarıdan aşağı böyle gösterebildiğim kadar göstereyim.
O sahilin olduğu yer merkez.
Biz en dibe gidip sahile iniyoruz yani, anlatabildim mi? Anlatabildim mi kelimesi benim ağzıma yuva yapmış.
Ha şimdi burayı gösterirken size benim çatımı göstereceğim size bu arada.
Hı. Hayır.
Çatımı da hiçbir şeye değişmem. Oturduğum bölgeyi de hiçbir şeye değişmem ama buraya biz on beş yirmi dakika uzağız ama burada oturmak daha güzel geliyor ama oturduğumuz bölge benim oturduğum ambiyansı yakalamazsa ben kalkıp da buraya taşınmam tabii ki de.
Bu cam bir sıkıntı var.
Ama hayalimizde Bodrum taraflarında Güllük var açıkçası.
O bir yeri açılmıyor.
Diğeri açılmıyor.
Öyle düşünüyoruz.
Bir de bu yarıyı geçtikten sonra tık diye ses geliyor.
Bilmiyorum. Nasip işi bu işler.
Takılıyor.
Ceketimizi nasıl kaybettik ya? Ben ben hiç hatırlamıyorum. Ben çok unutuyorum ya her şeyi.
Hayır, kafanı sokar mısın içeri oğlum? Hasta olacaksın, kafan ıslak.
Yapma anneciğim. Çok unutuyorum her şeyi ben. Ben öyle görünüyor. Evet, Esma'nın saçma sapan vloglarına hoş geldiniz.
Niye saklanıyor?
Biri yerde yatıyor. Tamam, ben seni göstermiyorum ya. Kızlar, kocalarınız arabaları şeye getiriyor ya. Vizeye. Vize yenilemek için falan merak ediyorsunuzdur belki diye burada açtım vlog. Saçma sapan iki üç gün sonra başlattım vlogu tekrardan. Ama sizi buraya göstermek istiyorum. Ya ben her gün vlog atamam zaten de eskisi gibi. Eskiden olduğu gibi böyle ara ara günleri birleştirerek bir haftalık falan. Tak oradayım, tak buradayım. Çünkü saçma sapan değişik böyle bir yaşantı halindeyiz şu an işimizden dolayı. Dışarı tarafa çıkayım da ondan sonra göstereceğim.
Aa, nereye gidiyor?
Gel şöyle bir dolaşacağız ya.
Gel gezelim biraz da bir şeyler yiyelim bence.
Hadi araba burada.
Hani nerede araba?
Aha önünde köşe.
Ha, oraya niye koymuş ki?
Ha sıra var ya, gelip alacağız ya.
Arkadaşlar böyle. Bu arabaların hepsi böyle dizili. İşte kocalarınız, ya bayanlar da geliyordu tabii de ben ilk defa geliyorum bu arada. Hep merak ederdim, hiç şahit olmadım. Herkes sırada bekliyor. Sıra sıra herkesi alıyorlar. Şimdi şurada bir üst geçit var. Üst geçitten geçeceğiz. Bekle.
Tripod mu almadan
Tripoda gerek yok. Ben elimde tutuyorum. Daha rahat yani. İzmir'deyiz bu arada. İzmir'e geldik sabah.
İzmir Çiğli.
İzmir Çiğli'ye geldik sabah erkenden. Nail'in ameliyat dönemlerinde var ya, size hiç çekmedim ya. Biz kısa kısa aslında şeyler var, vloglar var da öbür cihazda kaldı. <laughs> Ne rezillikler çektik burada. Anlatacağım o kadar çok şey var ki bu videoya sığdırmayacağım.
Ben köprüye çıkıp çekeceğim.
Aynen şurası işte. Ben hep araba muayene nasıl oluyor işte.
Böyle geliyorsun.
Nerede? Hep merak ederdim. Şöyleymiş işte.
Bizim araba da orada sırada böyle.
Hı hı. İki buçuk üçe kadar sürer dediler. Şöyle. İzmir Çiğli'yi de görmüş olduk.
Aha.
Ben yaşlanmışım.
Asansör çalışıyormuş.
Beni şu an büyük ablalar izlerse ne diyorsun sen diyecekler bana. Bir şeyler yiyelim dedik. Şöyle bir şey var, ben evden dün poğaça yaptım.
Hayır, diğer tarafta yok.
Kurabiye yaptım. Pizza yaptım. Getirdik.
Arabada kaldı.
Arabada kaldı da yiyesimiz yok, bilmiyorum yani. Değişik, şöyle hem gezelim hem onu yeriz dedik. Orada oturduk, birer çay içtik falan. Beni nasıl görüyorsunuz bilmiyorum da. İzleyeceğim kendim biraz sonra. Bu arada editsiz video atıyorum bundan sonra. Editle edit yapamam üç saat. No, kesme yok. Kesmeden yapacağım. Bir yere oturalım yine.
Şöyle bir çarşıya...
Gidelim, içeri doğru gidelim.
Hmm. Hayır bilmiyorum orada.
Sıra bekliyoruz. Nail'in istediği yere geldik bu arada. Menülerimizi aldık. Nail sen geç bu tarafa.
Ben buraya otururum. Ya da ikimiz oraya otursun, hayır buraya otursun.
Evet.
Çünkü şey yani, buraya otururum, güneş vuruyor.
Tamam, buraya oturalım o zaman. Nail'in yüzüne de vuracak güneş.
Hayır o tarafta vur. Kolay gelsin. Gel oğlum çıkın.
Dondurmanı yeme. Değil mi? Ma, yemeğini yeme, dondurmanı ye.
Gel.
Gel hadi. Bana en çok baskı yapan Nail oldu. Yine eskisi gibi vlog çekelim. Ben büyüdüm artık anne. Eskiden çok güzel vloglar çekiyorduk. Beni genelde Nail çekecek gibi görünüyor. Değil mi?
Kamera mı?
En yardım o <laughs> yardımcı olacak Nail. Gidelim, oraya gideceğiz değil mi geriye?
Yani ya şimdi ne yapacağız? Orada otur.
Başka bir gidecek bir yer de yok burada arkadaşlar yani hani oturacağın üniversite bölgesi olduğu için kafelerle dolu.
Yok burası üniversite bölgesi olduğu için hep kafe mafe tabii.
Ondan sonra işte dükkanlar vesaire, şok. Vazgeçemediğim tek şey.
Lavaboya gideceğim mi?
Bize sona geldik kızlar. Şimdi çıkacak, yola çıkacağız inşallah.
Nail kuş arabanın başında bekliyor. Sıkıldı tabii. Nail bu arada hastaydı. İshal ve kusma. İki gün raporlu bu yüzden. Bugün iyi Allah'a şükürler olsun. Bir salgın var ortalıkta biliyorsunuz zaten. Bilmiyorum sonuç nasıl olacak bakalım. Dua ediyorum şu an geçmesi için ama eksikleri var. Tüh.
<laughs> Korktun mu?
Ne oldu? Ne oldu? Biz şu an yani Bodrum diyeyim size. Bodrum'dan İzmir'e geldik. İzmir'den şimdi bir daha geri döneceğiz. Çok bekledik ya. Benim gelmeme gerek yokmuş. Geldik. Evimize geldik. Evimi göstereceğim size daha. Daha çok vlog gelecek. Bir sürü bir sürü. Bu ışıktan var ya her yere alalım bence Harun. Ben sana söyleyeyim.
Sana dedim
Tamam yarın gidelim alalım olmazsa.
yüz otuz lira zam gelmemiş. Çünkü sana bu ışık lazım yani.
Led lazım bizim evet aslında. Ah. Suları Nail içsin.
Şarkı güzel.
Yoruldum. Bunu da tripoduna yapmamız lazım ya böyle. Olmuyor. Olmuyor.
Olur.
Sensiz olmuyor. Benim kafamı görmüyordur ki şu an bu. Oradan görünmüyordur bence.
Bakayım mı?
Şu an görüyor.
Görünüyor.
Şu an gö- ben onu... Ben bir YouTuber'ım.
Ya babacığım.
Güncellendi de bu böyle şey oldu.
Ne oldu?
Kare boşluklar çıktı.
Tamam.
Deneme vlog olsun arkadaşlar ya gerçekten. Hiç böyle ne yemek yapıldı, ne temizlik yapıldı, ne bir şey yapıldı. Bir deniz kenarına gittik. Başlangıç videosu. Değişik ama biraz çok konuşma videoları gelecek benimle alakalı. Ondan sonra temizlik videoları az gelir. Genelde benim müşterilerle konuşmakla geçtiği için şimdi hemen vlogu kapatacağım. Müşterilere döneceğim. Çok konuşacağımız o kadar çok şey var ki beni eski takip eden illaki bulacaksınız. İsmimle illaki izleyeceksiniz biliyorum ben. Çünkü ben başka bir yerde oradan gelip de işte abla neden bıraktın, niye bıraktın, niye devam etmiyorsun diyenler çok var. O yüzden onlara da söz verdim aslında da ara ara. Her gün çekemeyebiliriz belki ama üç dört günü birleştirip de çekmeyi düşünüyorum. Benim daha önceki izlediğiniz evde değilim bu arada, başka bir evdeyim. Ama söylemeyeceğim, sürpriz olsun. Size şey yapacağım. Ee, tur, ev turu. Öyle. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Çok değişik bir vlog oldu ama
Acıktın mı? Nail. Acıktın mı? Getireyim mi?
başlangıç.